Merhaba arkadaşlar. 3 soru 3 cevap konuşma etkinliğimize hoş geldiniz. Daha önceki videolarda Elementary, Pre-Intermediate seviyelerinde yapmıştık. Şimdi Intermediate Speaking 1 bölümündeyiz. Peki orta seviye konuşma dediğimizde içerik olarak belki kelimeler çok zor olmasa da cümle yapılarında daha kompleks yapılar karşımıza çıkacak. Çok basit gibi görünen sorulara verilebilecek alternatif cevapları yazdım. Burada önemli olan örneklerden kendinize pay çıkarıp kendi cümlelerinizi kurabilmeniz. Birinci sorumuza geleceğiz. What are you like a person? Şimdi bu soruda like'ı gördüğümüzde, hocam like sevmek, beğenmek değil miydi? Yani ne tür insan sever misin diye mi soruyor? Hayır. Buradaki like benzemek manasında kullanılmış. Ne tür bir insana benzersin değil de biz onu nasıl çeviriyoruz? Sen nasıl bir insansın? Nasıl bir insana benzersin? Burada what kind of person you are? Sen ne tür bir insansın sorusu da aynı şekilde kullanılabilirdi. Şimdi alternatif cevaplarımıza bakalım. Şimdi cümlemize I think diye başladım. Burada bence manasına geldiği gibi sanırım manasında kullanılmış. Sanırım mostly sensible, calm and thoughtful. But sometimes I can be nervous in unexpected moments. Sanırım çoğunlukla duyarlı, sakin ve düşünceliyimdir. Fakat ara sıra beklenmedik durumlarda gergin olabilirim. Şimdi burada kırmızı renkte yazdığım kelimeler kişilik ifade eden sıfatlar. Sensible, bakın burada sensible duyarlı, hassas, aynı zamanda makul manalarına da gelebiliyor. Buna dikkat edelim. Şimdi alternatif bak başka bir cevap daha var. Actually hard to say. Aslında söylemesi zor. Hani insanın kendisine bahsetmesi zordur ya. O şekilde cümleye de giriş yapabilirsiniz. Because it depends on situation. Çünkü duruma göre değişir. Aslında hepimiz için doğru. At work, I'm really punctual, neat and hardworking. İşte gerçekten de dakik, düzenli ve çalışkanımdır. Burada neat kelimesinde düzenli, aynı zamanda titiz manasına da gelebiliyor.
If I have to tell the truth, my friends think I'm a little nerdy. Eğer doğruyu söylemek gerekirse arkadaşlarım birazcık inek olduğumu düşünürler. Yani burada nerdy, yani çalışmayı seven, hani tabiri caizse hani çok çalışkan arkadaşlarımıza inek deriz ya, demememiz gerekir ama hani bizden biraz daha fazla çalışan diyelim. But, fakat, out of work. Burada diyor ki iş dışında, commonly, genellikle, burada bunun yerine usually de kullanabilirdiniz. Generally bunu da kullanabilirdiniz. Cheerful and friendly. Neşeli ve arkadaş canlısıyımdır. And with my own, I'm a calm and quiet person. Burada diyor ki kendimle olduğumda sakin ve sessiz bir insanımdır. Bakın ne yaptık? Burada alternatif cevaplar yazdık. Ama cümlelerimizi ne yaptık? I am şu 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 diye sıralamaktan ziyade işte genelde böyleyimdir, işte böyleyimdir, evde böyleyimdir ya da arkadaşlar arasında böyleyimdir diyerek vereceğiniz, bakın çok bir soru ama vereceğimiz cevapları ne yaptık? Genişlettik. Cümlelerimizi ne yaptık? Çeşitlendirdik. Bakın burada if clause kullandık. If I have to, eğer doğruyu söylemek gerekirse, bakın burada neler var? Kompleks cümleler kullanmaya başladık artık. Bazı eklemeler yaptık. Actually gibi, hard to say gibi. Burada genişletmek bizim elimizde. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza gelelim. What is important about a good friend for you? Burada senin için iyi bir arkadaşta önemli olan nedir sorusu. Şimdi bu diyebilirsiniz about hakkında değil mi? Evet, ama biz çeviri yaparken bunu bu şekilde çevirmemiz daha doğrudur. Yani iyi bir arkadaş için önemli olan nedir? Senin fikrini soruyor. Alternatif cevaplara bakalım. First of all, a friend must be honest and kind. Öncelikle iyi, yani bir arkadaş dürüst ve kibar olmalı. Of course nobody is perfect. Tabii ki hiç kimse mükemmel değildir. But she should try to be a good person at least. Burada ne diyoruz? Fakat en azından iyi bir insan olmaya çalışmalı. Burada at least en azından ifadesini veriyor. Burada she ve he de iki ayırdım. Erkek ya da kız, o şekilde hitap edebilirsiniz ya da arkadaşınızın ismini verebilirdiniz. İkinci alternatifimizde neler var? A good friend is the one who is always there for you. Burada ne diyor? İyi bir arkadaş öyledir ki her zaman senin yanındadır. Şimdi bakın burada bir cümle var. Who. Burada relative clause kullandık. İki cümleyi bir araya getiren.
A good friend is the one. İyi bir arkadaş öyle biridir ki ifadesini verdi. Who is always there for you. Bakın there for kırmızı renkte belirledim. Şimdi there ne hocam, yani orada demek değil miydi? Ne alaka? Şimdi there for yani senin için oradadır. Seninle beraberdir. Stand by manasına gelir. Yani stand by me şarkılarda çokça duydunuz. Yani yanımda kal ifadesini verir burada. Also ayrıca she should be generous and humble. Ayrıca cömert ve mütevazi olmalı. Bakın burada humble, mütevazi kelimesini görmüş olduk. O zaman ne yapalım? Diğer sorumuza geçelim. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. Could you tell me about your best friend? En iyi arkadaşın hakkında bana bahseder misin? Şimdi yani en iyi arkadaşını bana anlatır mısın ifadesini veriyor. Alternatif cevaplar yeah yani yep, evet manasına geliyor. She is really so sociable that she can easily make a friend in new environments. O öyle sosyaldir ki, girişkendir ki yeni ortamlarda kolayca arkadaş edinebilir. Burada zaten make a friend arkadaş edinmek manasında kullanıldığını anladınız. Burada bakın easy vardı. Easily, easy adjective sıfat olan kelimemizi ly takısıyla ne yaptık? Adverb zarf haline getirmiş olduk. Burada yeni kelimemiz environment, çevre, ortam manasına geliyor. I'm not outgoing as him or her, but I'm more easygoing than her. Ben onun kadar dışa dönük değilim fakat ondan daha yumuşak başlıyım ifadesini vermiş. Şimdi outgoing burada dikkat edin. Yani hocam out dışarı, going dışarı giden. Yani zaten iki farklı kelimenin birleşmesiyle compound oldu. Burada dışa dönük manasını verdi. Burada da easy going. Özellikle bu kelimeyi öğrenciler çok dalga geçerdi, kolay giden gibi. Yani şimdi aslında yumuşak başlı manasını vermesinden de kaynaklı kolay, huyuna suyuna giden tipi de bir insan manasına geliyor. İkinci alternatifimizde bakalım ne var? Yes, of course. Evet, tabii ki de. Yani soruya tabii ki de cevap veririm manasında. She's fairly reliable and loyal. O oldukça güvenilir ve sadık. Özellikle loyal kelimesi sadık. Buna dikkat edelim. Şimdi fairly Burada oldukça manasını veriyor. Dikkat edin. Fair'in kökünde çok daha farklı manaları geliyor. Bunları açmayacağım burada. Whenever I share my feelings with her, she keeps them like a secret. Şimdi ben her ne zaman onunla duygularımı paylaşsam o sır gibi onları saklar. Yani burada ağzını sıkı olduğu ifadesini verdi. Bakın secret burada sır, keeps. Keep ne burada? Tutmak. Yani sırları sır gibi tutar manasında kullandım. Şimdi başka videolarda da arkadaşlar intermediate level burada 3 soru cevap yaptık. Sonraki videolarda upper intermediate level üzerinden 3 soru 3 cevap yapacağız. Şimdilik o zaman ne diyoruz? Hoşçakalın.